Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Meryem. Bu yayınımızda Almanya gündemine göz atıyoruz. Tarih bugün iki Ağustos iki bin yirmi beş. Şimdi sizlere son gelişmeleri aktarıyorum. Almanya'da emeklilik yaşını tartışan gündem oldukça sıcak. Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung iki bin altmışlı yıllarda emeklilik sisteminin çökme riskiyle karşı karşıya olduğuna işaret ediyor. Almanya'nın yeni Ekonomi Bakanı Katherina Reiche, halkın emeklilik yaşını altmış yedi yaşın ötesine taşımayı gündeme getirdi. Bu konu Almanya'da yaşlanan nüfusu dikkate alarak derin bir değişim gerektiğine işaret ediyor. Ancak bu öneri toplum içerisinde farklı tepkilere neden olmuş durumda. Demiryolu güvenliği Almanya'da son iki gündür büyük bir sorun olarak öne çıkıyor. Deutsche Bahn, Düsseldorf ve Duisburg arasındaki ana demiryolu hattında gerçekleşen sabotaj olaylarını vandallık olarak nitelendirdi. Arka arkaya gelen kundaklama saldırılarının ardından bu hattın en az cumartesi sabahına kadar kapalı olacağı duyuruldu. İki gün içinde ikinci kez yaşanan bu saldırılar tren seferlerini büyük ölçüde aksattı ve güvenlik önlemlerinin artırılması konusunu gündeme taşıdı. Doğa gündemine geçiyoruz. Almanya'nın kuzeyinde yaşayan kurt popülasyonunun koruma statüsü elverişli olarak ilan edildi. Spiegel ve Deutsche Welle'de yer bulan bu habere göre bu gelişme kontrollü avlanma politikalarının önünü açabilir. Yaban hayatı ve çevre koruma konusundaki hassasiyetlerle birlikte bu durum hem doğa severler hem de avcılar arasında geniş çaplı tartışmalara yol açmış durumda. Bu arada Almanya Dışişleri Bakanı'nın Batı Şeria'ya gitmek üzere yola çıktığı da bu haberle bağlantılı olarak bildirildi. Bu ziyaretin yerel meseleler kadar küresel diplomatik etkilerinin ne olacağı merak konusu. Uluslararası gündeme kısa bir bakış atıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin gündemindeki konular Almanya'da yakından takip ediliyor. Der Spiegel'in haberine göre Amerika'da Federal Rezerv Yönetim Kurulu üyesi Adriana Kugler görevinden erken ayrılacağını duyurdu. Kugler, faiz oranlarının sabit tutulmasını destekleyen bir isim olarak biliniyordu. Bu kararın Amerika Birleşik Devletleri Başkan Trump'ın ekonomik politikaları üzerindeki etkisi dikkatle izleniyor. Almanya'daki ilaç sektörü ise Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni tarif projesini konuşuyor. Başkan Trump'ın ilaç fiyatlarının uluslararası boyutta taşınan yükünü gerekçe göstererek Almanya gibi ülkelere vergi uygulaması ihtimalini gündeme taşıdığı belirtiliyor. Pek çok uzman bu düzenlemelerin Almanya'da tıbbi gelişmeleri yavaşlatabileceğinden endişe ediyor. Özellikle Almanya gibi yenilikçi öne çıkan ülkelerde negatif sonuçlar doğurabilir. Fason Radyo Berlin stüdyosundan Almanya'nın gündemini birlikte değerlendirdik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.